Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Minyonlar doldu.
Normal oynadığım video bu.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Yani bu videonun üzerine bir konuşma yapacağım. Vallahi şimdiden hakkınızı helal edin. İyi bir de mizah yapacağım yani burada. Ha, nike bak.
Beni hiçbir şey korkutamaz.
Sapla hupmuş.
Ölüm bile.
Şimdi burada ne yaparız? Vallahi buna var ya saplarlar ya. <laughs> Şimdi bunun artık şeyi yok yani.
İlk kan.
Nick'in de ayrı yok. Aynı bizim bir tane bak e, tankımız var. Aynı öyle yani.
Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Irkçı koymuş. Şimdi karşı takım da bunun ırkçı olduğunu biliyor ya. Vallahi geliyorlar gidiyorlar. Bizim tankı pırasa gibi doğruyorlar. Vallahi pırasa gibi doğradıkları gibi salata yapıyorlar.
Şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim.
Ondan sonra da kaldırıp patlıcan tarlasına atıyorlar.
Ama içten içe öfkeliyim.
Ha şuna. Ya şu büyücünün bir şeyini, ultisini de hiç anlamadım. Ya fener mi tutuyor, şey mi tutuyor? Onu bir anlamadım ya. Vallahi.
Düşman katledildi.
Bak şimdi biz e, büyücüye destek verdik. Sağ olsun o da bize geliyor. Destek verecek. Biz yine sapla hup demiş.
Parlak bir gelecek bizi bekliyor.
Buna saplayıp göndereceğiz şimdi.
Düşman katledildi.
Evet. Uğurladık onu. Vallahi arkadaşlar mizah dedik yapacağım yani.
Sadece mızrağım ve ben.
Yapacak bir şey yok. Yani benim genelde videolarım artık bundan sonrakiler hep e, mizahlı olacak. Kuru kuruya video izlenmiyor. Yani izlerken kardeşim içinde birazcık böyle mizah falan, biraz şaka maka bir şey olması lazım ki. Biraz keyif alacaksın ya.
Güçlü ve dürüst ol.
Kuru kuruya oldu mu tat çıkmıyor abi. Ben bilene bazen sevmiyorum. Mesela bazı arkadaşlarım videolarını da izlesem kuru kuruya onu anlatıyorum, bunu anlatıyorum. Oyuna girerim, oradan öğrenirim daha iyi. Ah bunun gibi.
Kahramanlar asla sözünden dönmez. Geri çekilmek bir seçenek olamaz.
Ecel geldi mi hani diyoruz ya, ölüm bahane oluyormuş diye. Esmeralda da geliyor gidiyor kardeşim bana sapla deyip duruyor. Ben ne yapayım yani. Ha Helput. Aleykümselam, ne yaptın? Bir selam verdin geri gittin yani. Buraya boşuna geldin ya. Niye geldin ki?
Heh. E, Esmeralda'yı da bayağı bir zaman Esmeralda oynadığım için e, normalde Esmeralda güzeldir vallahi. Onun bende bayağı bir şeyi vardır. Esmeralda'nın kırbacı mırbacı diye bayağı bir video çektim ben ona. Güzeldir vallahi, güzel kırbaç diyor.
Cesur yürekli cennet semalarına uçabilir.
Heh. Şimdi burada abi biraz geriden oynaman gerekiyor. Çünkü buraya dalarsan böyle vallahi kardeşim seni pırasa gibi doğrarlar. Acele etmeyeceksin. Kasılacaksın.
Küstahlığın affedilecek gibi değil.
Ondan sonra milleti vallahi salata gibi doğrar doğrar gidersin yani. Ya şu zaten bak bütün videolarda söylüyorum. Bak bu börtü böcekler kardeşim çok zor kesiliyor ya. Hadi milyonlar neyse yani. Daha beslenmemiş, besisiz daha.
Beni hiçbir şey korkutamaz.
Yem verilmemiş, aynı bildiğin bızağı misalinden iki tane vurdun mu kesiyor.
Bile.
Ha, aşağıya bak arkadaş. Ormana bak ya. Aşağı in de bir destek veriyor. Ama nerede kardeşim orada ya? Vallahi bizim ırkçıyı hacet ettiler ya.
Mutluluk içimizde.
<laughs> Tam bir ırkçı yaptılar vallahi ya.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Yani ben zaten burada destek miyim, büyücü müyüm, savaşçı mıyım? Oradan oraya gidiyorum, buradan buraya. Yani haritada her tarafı geziyorum ha. Vallahi bak. Her gittiğim yerde iki börtü böcek, bir bilmem ne. Ama kardeşim şu böcek de Allah'ını seversen ya.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyorum ama içten içe öfkeliyim.
Bak şu mesela şeyi, ee, bu baykuş normalde bence vallahi çok gereksiz bir destek ya. Yani tabii bu benim görüşüm. Tabii siz ne derseniz onu bilmem ama boş yani.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Çok zayıf bir karakter. A D C ölsün onu git pırasa gibi duvara çık yani. Ha gene aynı şekilde yine alırsın yani. Bak şimdi bizim yukarıda Helcurt'a bak. Ne yapıyor? Çalı çırpının içinde ne gördün arkadaş yani? Gömümü gördün anasını satayım orada ya. Niye duruyorsun ki? Bak çık yukarıya çıkmadı.
Kahramanlar asla sözünden dönmez. Silahlan ve yanımda
Yani Yin'in ultisi gitti. Esmeralda ultiyi attıydı. İkisini de var ya böyle çatır çatır doğrayacaktı. Kilini alacaktı. Altınını alacaktı. Bakacaktı keyfine ama bizimki söyler kardeşim. Valla gömücüler gibi gidiyor çalının içine giriyor. Orada eşelenip yatıyor yani. Ne arıyorsa anlamadım. Yani.
Ben de biliyorum. Yoksa ben girerim. Bak burada kaplumbağayı güzelce doğrar çıkardım. Alırdım altınları. Tamam işte. Kasılan ben olurum. Ha büyücüyü. Tam tersine bak. Bir yandan kule vursun. Bir yandan iki de ben vurayım. Haydi işin rast gelsin arkadaş. Böyle çıkıp gidersin. Yani ben gitmesem vallahi aşağıdakileri gören yok ya. Vallahi gören yok.
Rakipsiz.
Abi milletin gözünden vallahi tren geçiyor ona mı bakıyorlar anlamadım ki zaten ya. Hani biz orada pantolonumuzu yırtıyoruz, o adamların umurunda değil yani. Esmeralda'ya baksan yenilen güreşçi gibi maşallah, o da hiç doymadı vallahi. Geliyor gidiyor arkada. O kuleleri hiç, hiç bırakmadı. Ha, saplayalım ne güzel. Ha, bizim desteğe bak Allah onun önüne atıyoruz. Ya iki de sen burada Allah rızası için biz de alak diye.
Eline sağlık.
Irkçı P C sen.
Bağlantı kesiliyor. Rakipsiz.
Ya şöyle nicklere falan böyle şey konur mu ya? Irkçı mırkçı bilmem neci ya. Ben de onları anlamıyorum yani. Ne yapıyor acaba yani? Egosunu tatmin ediyor. Ne yapıyor ırkçılık konusunda falan. Onu bir çözemedim gitti yani.
Bir kule yıktı. Harika oyun. Kana susamış.
Neyse abi bu bize biraz karanlık orası. Biz yine oyunumuzun üzerinden devam.
Saldır.
Dostum nereye saldıracağım?
Geri çekil ya da öl.
Allah'ını seversen bir baksana bir.
Karar senin.
Ha, tika yediğin karpuz kabukları haram olsun.
Kahramanlar asla hiçbir şey korkutamaz.
Heh, Esmeralda. Abi ölüm geldi mi dedi şey, ecel geldi mi ölüm bahane oluyormuş diyorduk ya. Aynı onun gibi yani. Tike bak Allah'ını seversen ya. Vallahi malamış ya. Vallahi bak. Ya arkadaşlar bu benim deyimim, beni yanlış anlamayın ama ben hani kızdığım zaman ya da biraz şey olduğum zaman malımızsın kelimesi çıkıyor. Bu da onun gibi harbiden hak ediyor yani, malmış yani.
Bağya saldır.
Heh, bak Esmeralda'nın hatasına bak. Hemen ultisini kullandı. Niye? Karşı takım gelsin güzelce beni kardeşim vallahi pırasa gibi doğrasın. Ha? Bir de salata yapsın. Ondan sonra saplasın gitsin diyor. Heh, nickine bak.
Silahlar sadece ve sadece korunmak içindir.
Sapla hukmuş.
Vallahi saplarlar böyle. Ben sana söyleyeyim, orada nickinde yazdığı gibi değil yani bu işler.
Geri çekil.
Önce öğren, sonra
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Ama içten içe öfkeliyim.
Esmeralda'yı nasıl böyle ultisi nasılmış, şeyi nasılmış, boyu posu o zaman öğrenirsin yani.
İkide iki. Düşman seri katile bağladı.
Vallahi o çarşı pazar karıştı arkadaş böyle ya.
Efsanevi. Efsanevi.
Esmeralda da var ya, öyle bir hırs yaptı ki ya. Geliyor gidiyor alacağım ben seni der gibi.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Ulan geliyorsun gidiyorsun pırasa gibi doğranıp gidiyorsun. Fukara sümüğü gibi yerlerde geziyorsun ya. Heh, buyur işte. A D C'ye bak. Yumruk kadar canı var, türlü türlü huyu var arkadaş bunun. Ben anlamadım ki yani.
Küstahlığın affedilecek gibi değil.
Oğlum Murat da bak biz taşıyoruz da biz alalım yani. Senin zaten bir alta yaradığın yok.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Ama işte yapacak bir şey yok.
Düşman katledildi.
Bak bir de gitmiş o kran almış ya.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Hayret bir şey ya. <laughs> Allah Allah.
Takım arkadaşın katledildi.
Beni hiçbir şey korkutamaz.
Ne yapacağını yapacak bir şey yok.
Ölüm bile.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya vallahi karşı taraf Gattede gattede bizimkiler bir hal oldu. Vallahi bak.
Takımın bir kule yıktı.
Vallahi mezarlık olsaydı hiçbirini almazdı yani. O kadar katlettiler adamlar.
Ulti hazır değil.
Tabii o kadar dediğimiz de yani şurada bakarsan on üç sefer bir kill almışlar. Geri kalan da zaten bizimkiler de pırasa gibi doğramışlar.
Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Tabii onun yüzde doksanı benim, yüzde doksanı da bizimkilerin. O da ayrı bir olay.
Mızrağım ve ben.
Bak şimdi burada fark etmediğim neydi biliyor musun? Bak üçünün birlikte bana dalacağını. En büyük yanlışım oldu. Bizi burada arkadaşlar heh, vallahi pırasa gibi doğradılar.
Daha fazlasını yapabilirdim.
Şimdi şu tike Helcurt'a ilk başta da söyledim ya. Ne diyeceğim? Hı? Vallahi malımış ya. Malımış yani. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Üçünüz el ele vermişsiniz. Halay mı çekiyorsunuz orada lan? Lan yukarıdan Lord geliyor oğlum. Vallahi yukarıdan türkü çağıra çağıra Lord geliyor. Kimse bakmıyor.
Kuleniz yıkıldı.
Bizimkiler de üçü orada geziyorlar böyle.
Saldır!
Takım arkadaşın katledildi.
Ha, tike bak. Lan sen nesin lan? Ne işin var senin orada ya? Lan kule dibinde bari mi oyna lan? Yok arkadaş ya. Yok.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Ama içten içe öfkeliyim.
Benim bir de bak şurada Lord kendi annene nasıl öldü ben onu anlamadım. Bak. Bir anlam veremedim ya. Bak şimdi ben burada bunları toparlıyorum. Tamam mı hepsini? Belki tik diyorum bunların hepsini bir araya toparlarsa keseriz diye. Ulan ırkçı bizden önce kaçıyor. Ya niye kaçıyorum oğlum, oynasana ya. Niye oynasın ki?
Geri çekil.
Biz ne güzel işte üstümüzü başımızı pantolonumuzu neyimizi yırtıyoruz yani.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Kahramanlar asla katledildi.
Ya.
Geri çekil.
Ya.
Düşman seri katile bağladı.
Evet.
Düşman ikide iki attı.
Yine yattık biz burada vallahi.
Düşman katledildi.
Kukara çümü gibi yapıştırdılar.
Düşman üçte üç attı.
Abi şu adamın baksana bir. Milyonlara bak ya. Vallahi karınca gibi geliyorlar. Bizim milyonlar da böyle hani gideyim mi gitmeyeyim mi? Yani yorulmuş sanki böyle aç kalmışlar. Bak A D C'ye bak. A D C'yi alacaklar ya. Yazık vallahi. Doğrayacaklar.
Geri çekil. Kuleniz yıkıldı. Buraya kadar.
Vallahi vay.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi biz de vallahi Malkoçoğlu gibi ata bindik de gelir gibi Allah var ya.
Kahramanlar
Büyücü de nasıl seviniyor var ya. Geldi bizimkiler yetişti der gibi yani.
İkide iki.
Heh, yumurtaya bak. Oğlum ölmüşsün, kabuğun mabuğun kalmamış vallahi var ya. Kalır cıplak dolanıyorsun.
Düşman katledildi. Saldır.
Parlak bir gelecek bizi bekliyor.
Saldır.
Abi.
Geri çekilmek diye bir seçenek olamaz.
Helcurt oynuyorum diyor da
Lord'a saldır.
boş oyun ya. Vallahi boş oyun.
Takım arkadaşın katledildi.
Heh, buyur işte yine arka arkaya kat, katletmeler başladı.
Düşman katledildi.
Hadi buyur buradan gel.
Düşman ikide iki attı. Seri katil.
Heh, ultisini kullandı. Ne oldu? Sapla hopmuş. Bak şimdi ne olacak? Vallahi ben şimdi seni güzelce hani pırasa gibi doğrarım.
Durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Salata yaparım. Patlıcan tarlasına doğru da atarım.
Kill.
Ha, bak burada en büyük yanlışa bak, yanlışa. Ya benim ne salaklığım olmuş. Bak normalde orada alacağım yerde abi yalı kazığı gibi orada ben niye durmuşum anlamadım ya. Vallahi burada bir hiçbir fikrim yok yani. Bu kara sümüğü gibi yapıştık yere. Çeneye çırpıyan bakıyorduk. Ne, neye daldık anlamadım yani. Ondan sonra kendimizi yerde bulduk. Bak üzerimizden böcekler geçiyor vallahi. Yani kurtar bak Allah'ını seversen. Eline koyununa koyulmuş arkadaş öyle çalı çırp içinde. Ne yapıyorsun anlamıyorum kardeşim sen ya. Vallahi. Niye saklanıyorsun orada ben onu anlamıyorum ya. Oğlum neyin kaybettin de bulmaya çalışıyorsun ya.
Sadece cesur yürekliler cennet semalarına uçabilir.
Bak bakayım bir yukarıdan lot geliyor. Millet böyle hepsi bir araya toplanmış. Bizimkisi de yok ya yok.
Arkadaşın katledildi. Katledildi. Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Şimdi ben burada adamlara mı dalayım? Lord'u mu dalayım? Nereye dalayım? Ne de kuleyi vereceğim. Tamam teslim olduk kardeşim alın hayırlı işler diyeceğim o zaman.
Kuleniz
Hem öyle demek lazım yani. Ne? Ama ben onu der miyim? Asla yani.
Düşman katledildi.
Vallahi bunların alayını pırasa gibi doğrarım.
Arkadaşın katledildi.
Kuleyi verir miyim ben öyle ya? Rahmetli Cüneyt Arkın gibi kardeşim bir kartoz attın mı beş kişi öldürürsün vallahi. Al işte. İşte pırasa gibi doğradık çıktık vallahi. Al baykuşa bak. Nereye gidiyor?
Bağlantı kesiliyor.
Garibim bir de oraya saklandı. Biz de görmedik ya.
Silahlan ve yanımda kal.
Bak. He. Gel buraya gel. Vallahi kuruk mu kuruk ellemezler vallahi böyle. He. Vallahi cıplak bırakırlar. Kırarlar böyle. Yumurta gibi olur çıkarsın işte.
Beni hiçbir şey korkutamaz.
<laughs>
Ölüm bile.
Esmeralda de fırsattan istifade. Yani o orada dolanınca sanki sanıyor ki de bana güç verecek. Ya bu sana ne güç verecek ya? Allah. İşte.
Katledildi.
Hırslandı arkadaş ya. Vallahi hırslandı ya. Alacağım ben seni bir şekilde öldüreceğim diyor. Geliyor gidiyor. En erken yine o ölüyor.
Koridorları temizle.
Ondan sonra da fukara sümüğü gibi yerlerde geziyor. Şimdi git. Bak aha ceset orada kaldıran da yok. Ne oldu?
Takımın bir kule yıktı. Kuleyi savun. Düşman katledildi.
Heh. Gördün mü lan yumurtacı?
Katledildi.
Ya hani geliyordun ya beyza kadar benden geldin. Ne oldu şimdi?
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
Ben söylüyorum ya.
Ecel geldim mi öyle bir bahane olurmuş diye. Vallahi bizimkiler şu anda bitiriyorlar, bitirdiler. Şükür yani bir halta yaradılar. Böyle parça pincik ettiler de. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah kusurumuz olur, olduysa ne yapalım? Biraz gırgır şamata yapalım dedik. Hepsi bu yani. Biraz mizah katalım. He arkadaş bir de bak o kadar izliyorsunuz. Ya canı solaçlar. Bir beğen atın ya. Bir abone olun yani. Ki biz de size güzel güzel bir şeyler çıkaralım yani.